Sonunda golem buldum. Golem ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım?
Arkadaşlar uzun hikaye, golemi sonunda buldum. Arkadaşlar e, büyücüye gittim.
Ne?
Öylesine vurdum. Arkadaşlar büyücüye gittim filan, işte bir sürü golemle golemi canlandırmak için iksir filan yaptım. Sonra ben de içtim o iksirden çok meraklı olduğum için. Arkadaşlar işte gittim golemi iyileştirmek için büyücüye gittim. İksir filan yaptı. Arkadaşlar sonunda golem kurtuldu. Golem neredesin?
Evet, buradayım arkanda.
Arkadaşlar ona mezar yaptım. Sonra iksirden ben de çok meraklı olduğum için içtim. Neredesin? Golem hemen çalışmaya başla. Köy falan var mı ki? Hmm, hemen bir ben ağaç kazıyorum. Sen yemek bul. Tamam mı?
Nasıl bileyim de yumruk koyuyorum.
O, o senin sorunun.
Neyse. Aramaya çalışıyorum.
Eh. Arkadaşlar uzun zaman sonra zombi ile golem geri döndü. Eğer iyi ki ben de meraklanıp içmişim.
Aa, koyun buldum.
Merak insanı öldürür diyorlar ama beni öldürmedi. Eğer sadece golem canlansaydı, golem burada canlandı çünkü.
Çok şans.
Canlanınca burada canlandı. O yüzden ben de içtim. Ama ben bunu bilmiyordum.
Çok şanslıyız, zombi koyun buldum.
Kes. Golem koyunu kes.
Güzel koyun. Kesiyorum ama belki yemek çıkmayabilir.
Nasıl? Benim altı tane odun var.
Topraktan bir ev yap.
Aa golem inek buldum.
Kes kes.
Ya, hayır kaçma. Gel buraya.
Ben de ikinci koyunumu buldum.
Kaçıyor bu. Bu manyağa bağladı golem. Sen ne yapıyorsun?
Benim burada da inek var.
Heh, kes inekleri kes.
Kes kes kes. Dur dur.
Tamam.
Kestim. Deri set de yapabiliriz.
Aferin. Tavuk buldum. Arkadaşlar acımayacağız. Eskiden acıyorduk tavuklara. Zaten az et veriyor diye. Arkadaşlar e, şehrimiz baskın oldu. O yüzden yeni haritaya geçtik.
Bir tane daha koyun buldum.
Bakayım geliyorum.
Ama uzak.
Senin oralar iyiymiş. Senin o taraflarda köy gibi bir şey var. Galiba. Az önce uzaktan bir baktım. Bir dakika ben şu ilerlere bir gidiyorum. Aa koyun. Koyun koyun koyun. Golem bende odun var.
Bir dakika.
Şurada bir dursak bir şeyler mi yapsak? Şurada bir tane daha buldum.
Biz kaybolduk galiba.
Arkadaşlar iki kişi. Yok kaybolmadık. Ben seni görüyorum. Ben senin ismini görüyorum.
Gelsene ben seni.
Ben domuz kesiyorum. Bal kabağı falan var burada.
Aa, ben de domuz gördüm. Ben de domuz gördüm.
İki tane domuz var.
Ama ben seni görmüyorum.
Ben domuzları kesmeye çalışıyorum.
Ben de domuzu.
Bu domuz kafayı yedi.
Aynen benim domuz da öyle oldu. Hı.
Golem e, bir ilk doğduğumuz yerden başlayalım.
Eşyalarımız gider.
Hayır o anlamda değil. Bir geri dönelim dedim.
Tamam.
Buluşmak için. <clears throat> Ben geleceğim senin oraya.
Beni... Aa ben seni gördüm. Tamam.
Neredesin?
Bak buradayım.
Ne?
Aa bir tane daha koyun var. Koş koş.
Ben niye golemi göremiyorum? Ha gördüm.
Dur yerindedir.
Gördüm tamam, ben o koyunu gördüm.
Ben de farklı aralar.
Sü.
Aa o koyun benim buraya düştü.
Ee, biliyorum ben attım düşmedi.
Aa,
Ben bilerek attım. Üçünüm var benim.
benim şu an benim acil et yeme.
Golem neredesin?
Buradayım.
İnek buldum ben.
Aa,
Ben çok açım. Yemek yemem lazım.
benim açlığım iki.
Öleceğim. Benim üç. Ye ye. Ben gömüyorum valla.
Bir tane de fırın olsa.
Şu ineğe, ineğe saldır. Keşke.
Hı, hı.
Ben başka ne yapıyor bu?
Gel lan möcük.
Ne yaşıyorsun? Möcük.
Möcük kaçıyor.
Ben şu ilerilere bakıyorum, bir şey var mı? Öldürdün mü onu golem?
Kaçıyor. Eh öldüm.
Karşıda da inek var.
Benim şu an dört etim üç şeyim.
Gömsene, ben gömdüm vallahi. Benim şu anda iki etim kaldı. Ben iyiyim yani. Şu ineğe saldırıyorum. Allah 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 Allah.
Biz uzaklaş.
Golem bir ev yapmamız lazım akşam olunca zombi tehlikesi var.
Birbirimizden çok uzaklaştık. Ben seni görmüyorum.
Yok. Ben bir tane inek buldum. Ben senin adını görüyorum. İnek. Heh. Aldım beş et. Güzel.
Neredesin ya? Yanıma gel. Ben görmüyorum seni.
Ya tamam geliyorum. Golem.
Ha ben de koyun.
Ha gördüm seni ben. Hı.
Bu koyunu gördün mü?
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Koyunu öldürüyorum.
Hı, tamam.
Aa bir tane atak yapabilirim. Gün batıyor. Çabuk yanıma gel.
Ne yapacağız?
Adını gördüm. Dur ya, dur orada. Kayboluyorsun. Çok uzağındasın şu an. Zombi dur.
Golem neredesin?
Zombi dur.
Ha durdum. Tamam ben gördüm, geliyorum.
Ben geliyordum.
Geliyorum. Tamam sen mi geliyorsun? Tamam sen gel. Ben hemen şuraya yatak yapmak için crafting table. Bir tane crafting table.
Sende üç yün var mı?
Gel crafting table. Bende üç tane var.
Bende de var.
Tamam yap.
Ama tahtam yok.
Tahta atayım mı?
At.
Al. Al sen yap, ben uyuyorum.
Yapayım ben.
Gel. Sen de şöyle koy.
Hı.
Yaptın mı? Sen de şöyle koy. Öyle değil ya.
Şöyle mi? Uyudum.
Aynen hadi. <laughs> Golem ayağın kokuyor. Golem.
Benim de.
Neyse.
Et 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 et.
Tamam.
Bir açlığım var.
E, şu crafting table'da bir açlığını yesene. Sen yemiyorsun.
Yiyorum.
Ben yiyorum valla. Gömüyorum.
Yedim valla.
Şuraya koy. Hadi gene ava çıkalım.
Ben bir, bir dakika. Koyun.
Koyun.
Ben.
Ben gidiyorum.
İkinci koyuna gidiyorum. Balkabağı alalım mı?
Bir işe yarar mı?
Oha burası koyun çiftliği.
Golem yapacak kadar şeyimiz yok ki.
Oha burası koyun çiftliği.
Ben gidiyorum. Sen buradaki kedileri kesersin.
Üç koyun yan yan.
Daha var. Ben gördüm. Ben e, bizim oraya doğru gidiyorum. Bizim kampa.
Kamp.
Arkadaşlar evimiz yok. Orası kamp ya. Odunlar sende kalsın.
on dört. Oha dört tane koyun var. Aynı yer.
Ben karşı kıyıya gidiyorum. O troll bebekle ödeşeceğiz. Troll bebek yaptı değil mi baskını?
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Baygındım.
Troll bebeğin şey sembolü vardı askerlerin üstünde. Ben onlara da göstereceğim yine. Troll bebek. Domuz buldum.
Ben de. Uy ben üç tane buldum. Kaçma lan.
Aa, yemek lazım.
Keriz. Eh.
Domuzcuk.
Öldü. Ama et vermedi sana.
Şunu yiyeyim. Hmm, başka başka başka. Aha inek. İnek en sevdiğim yemek. Zombi etinden sonra.
İnek en sevdiğim yemek.
Ama zombi eti yok. Zombi yok ki burada. Ben zombi eti yiyorum. Zombi etinden sonra en sevdiğim yemek.
Burada var.
İnek. Ya çılgın mısın? Kılıç yok ki, yumrukla da on saatte öldürülüyor. Ha, sonunda.
Aynen.
Hmm. Bakalım başka. Ah, domuz cenneti. İki tane var. Cennet diyorum ya. Ben de bir ayrı değişeyim.
Aa, iki tane inek. Run. Ay bir taneymiş.
Ya aga be.
Ama yavrusu varmış.
Yani yavrulardan et çıksa keşke.
Saldır saldır saldır. Ananı babanı öldürüyorum ben. Yavrucuğum.
<laughs> Babanı öldürüyor mu? Babası da mı var?
Anası işte. Gel lan buraya. Çakma inek. Sen kesin öldü.
Şuradan ben bir kez ağaç kırıyorum.
Ne oldu lan? Uy, koyun cenneti.
Şuradan ben ağaç kırıyorum.
Dört beş tane koyun var.
Onlardan et çıkmıyor. Niye bilmiyorum.
Ama yün var. Yünden ev yaparız. Çadır yaparız.
Mantıklı, biz daha önce kampımız vardı bizim. Boşa gitti bütün <laughs> kırdığım odunlar. Hı. Bizim daha önce kampımız vardı ya. Onu yaktılar golem. Sen baygınken. Ya golem niye köylüler sana yardım etmedi? Ya bir ya bir serum yapın diyorum.
Oo deyip durdular.
Oo oo deyip duruyorlar ya. Mantıklı bir şey dediklerini de sanmıyorum. Kendi aralarına o o diyorlar. Hiçbir şey yaptıkları da yok. Ben de doktor olmadığım için bir şey. Orası hastane bile değildi bence. Sağlık ocağı bile olabilir. Ama hiçbir işe yaramadı yani. Ben yatağın oraya gidiyorum. Kampa.
Ben, ben yerimi kaybettim. Bakıyorum.
Ben seni görüyorum. Yani nerede olduğunu biliyorum. Golem geliyorum ben senin yanına.
Beni görüyor musun?
Kısmen. <laughs>
Ben bir yerdeyim ama ne?
Sen yerinde kıpırdama.
Kıpırdamıyorum olduğum yerde.
Sen nereye gitmişsin?
Domuz belki değil mi?
Gitme.
Tamam duruyor.
Arkadaşlar golem nereye gitmiş? Sen koyun cenneti dediğin yere geldim. Hmm, sen buradan mı gittin?
Onun biraz aynen biraz daha ilerle. Ben adamı görüyor musun? Ben seninkini sanki göremiyorum. <laughs>
Ben sen hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar golem kayboldu.
Bir dakika.
Golem.
Geliyorum.
Ha ben domuzu gördüm. Sen o dediğin domuzu gördüm.
Aa, aynen domuz var bir tane.
Hmm, onu gördüm de.
Şu
Ha, ha sen bu ağaçlığı geçtin mi?
geçtim. Domuzu öldüreceğim.
Niye geçtin? Golem bir kere beklesen şaşacağım.
Açlığım azama et yemeyeceğim. <laughs> Açlığım bir.
Ya geber ya. Şey demiyorum sana.
Hı, hı, öldürdüm.
Ha buldum. Arkadaşlar şurada büyük ihtimal çünkü başka bir yer yok.
Hı.
Golemin de o kadar.
Aa evet ben de o çiçekleri görüyorum şu an. Geliyorum yanına dur.
Gel. Gel o zaman.
Bir dakika bekle.
Gelmiyorum.
Geleceğim. Şu ineği öldüreyim.
Ya golem öldürürüm senin de ineği de ya.
Tamam geliyorum bekle.
Gel şuraya. Arkadaşlar inek inek deyip duruyor, öldüreceğim ineği de seni de.
Tamam geliyorum yine de öldürdüm. Az önce bir tane çiçeklik vardı, olduğum yere geleyim.
Şöyle mi?
Yok hani mor çiçek var ya.
Ha buldum ya. Gel gel karşıdasın, gördüm seni golem. Dursana gel.
Durdum.
Sen bana doğru gel. Ka Hayır dur ben seni görüyorum.
Düz mü?
Karşıdasın işte. Arkadaşlar golem sonunda buldum. Gel beni takip et. Şuradan. Gel bak öldürürüm seni.
Geliyor.
Canın az mı?
Yani dört kalbim gitmiş.
Tamam gel. Şuradan mıydı? Kaybolduk.
Bir dakika sen sen.
Ha şuradan. Arkadaşlar biz kaybolduk. Öbür videoda görüşürüz valla. Hadi bay bay.